Can. Can.
Ne oluyor?
Kaç saattir yoldayız. Denizin ortasında hiçbir yere gitmiyoruz. Çok sıkıldım.
Canım benim, sıkıldın mı sen? Kıyamam ama ben sana. Kaçmayı denesene hadi. Bakalım nereye kadar kaçabiliyorsun.
Çok komik.
Efendim?
Gerçekten çok komiksin. Beş yaşındaki ilkokul esprilerin gerçekten şahane. Biraz yetişkin gibi davran diyorum. Yetişkin, çocuk gibi değil.
Çocuk mu?
Çocuk.
Çocuk. Dur ben göstereyim sana çocuğu.
Ne yapıyorsun ya? Bak biz gerçekten evli değiliz. Unuttun galiba. Anlaşmayı unuttun mu?
Ne anlaşması?
Ya gelmesene üstüme.
Neden korktun mu?
Yo, korkmadım.
Gel bir öpücük ver hadi.
Ya.
Ha, şimdi yüze yüze gidersin İstanbul'a kadar.
İmdat. Yüzme bilmiyorum.
Ayşegül. Ayşegül. Ayşegül iyi misin? Ayşegül. Ayşegül iyi misin?
Kızım Allah aşkına bir insan bu yaşa gelip de nasıl yüzme öğrenemez hala?
Belki sevmiyorum. Belki korkuyorum.
Korkuyor musun? Bana çocuk diyene de bak sen.
Çocukken boğulma tehlikesi atlatmış olamaz mıyım? Ya senin yüzünden boğuluyordum, bir de üstüne dalga geçiyorsun ya.
Benim yüzümden mi boğuluyordun? Seni ben kurtardım ve ben olmasam ölüyordun.
Sen olmasaydın denize de düşmezdim.
Tamam Ayşegül, ne halin varsa gör.
Can Bey, hayat öyle hafife alınacak bir şey değildir. Biraz ciddiye almak.
Çok yaşa.
Sen de gör.